Herkese merhaba, ben Mehmet Hoca. Bugün yine müthiş bir dersle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? beşinci sınıflar için iki basamaklı sayıları zihinden toplamayı, çıkarmayı öğreneceğiz. Hemen videomuza başlayalım. Ee, çok güzel bir video olacak, çok yararlı bir video olacak. Ee, yine tabii ki de bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi, hatta yorum bırakmayı unutmayın. Hemen dersimize başlayalım. Öncelikle toplama işlemini göreceğiz arkadaşlar. Ee, bu toplama işleminde bakalım bazı yöntemler kullanacağız. Bu yöntemler nelermiş? Hemen birinci yöntemimizle başlayalım. Sayılardan birini diyor basamaklarına ayırma yöntemimiz var. Bu nasıl olacak hocam diyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Diyelim bize şöyle bir toplama işlemi verdi ve bizim bunu zihinden yapmamız gerekiyor. Ya da ne bileyim işte günlük hayatta karşımıza çıkabilir, işte kırk altı kiloluk bir çuval olur. İşte yirmi üç kiloluk bir çuval daha olur. İşte bunun toplamını sizden büyükleriniz isteyebilir. Ya o kadar okul okuyorsun, hadi söyle bakayım şunun toplamını dediği zaman illa kağıt kalem bulmanıza gerek yok. Bunu ne yapıyoruz? Hemen zihinden topluyoruz. Toplayalım. Bakın sayılardan bir tanesini basamaklarına ayıracağız. Burada size tavsiyem küçük olan sayıyı basamaklarına ayırırsanız daha iyi olur, daha kolay olur. Yani ben o şekilde düşünüyorum. Basamaklarını ayırmak derken neyi kastediyoruz? Onlar ve birler basamağına göre sayıyı ayıracağız. Yani yirmi üç sayısını yirmi artı üç olarak ayıracağız. Bakın yirmi üç ne demek zaten? yirmi artı üç demek. Şimdi burada zihinden bakın kırk altı ile yirmiyi toplamak artık daha kolay. kırk altı ile yirmiyi toplamak ne demek? Hemen kırk altının üstüne yirmiyi ekleyeceğiz. Yani iki tane on ekleyeceğiz. kırk altı idi. elli altı, bir on daha ekledim. altmış altı oldu. Bakın kırk altı ile yirmiyi topladım. Artık şu geriye kalan üçü de zihinden hemen altmış altının üstüne sayabilirim. Yani cevabım ne olacak? altmış dokuz olacak. Bir tane daha örnek yapalım. Bu da ne olsun? elli yedi artı yirmi dört olsun mesela. Yine yirmi dördü bakın eşittir pardon. yirmi dördü ne yapıyorum? Basamaklarını ayırıyorum. yirmi dört, yirmi artı dört olarak. elli yedi ile ben yirmiyi toplarsam ne olur? yetmiş yedi olur. yetmiş yedinin üstüne de dördü eklersem ne olacaktır? Cevabım seksen bir olacaktır. Bu şekilde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle bir yöntemimiz daha var. <clears throat> O da onlukları ve birlikleri ayrı ayrı toplayarak, toplayarak bu sorularda çözebiliriz. Yani ne demek istiyorum? Mesela yine şöyle bir tane soru geldi karşımıza. O da ne olsun? altmış üç artı otuz beş olsun.
Bu sefer bakın iki sayıyı da ayıracağım. Bunun onluklarını görmem lazım. Bunda altı tane onluk var. Yani altmış artı üç tane birlik var. Ayırdım. Bakın bunu zihnimden ayırıyorum. otuz beşi de ayıracağım. otuzu nasıl ayırıyorum? Şey otuz beşi üç tane onluk yani otuz artı beş tane birlik olarak ayırdım ve bunları toplayacağım. E şimdi onlukları ve birlikleri ayrı ayrı toplamam gerekiyor bu yöntemde. Onluklar bakın burada altmış var, burada otuz var. E ben bunları toplarsam altı tane onluk, üç tane onluk daha dokuz tane onluk yani doksan yapmaz mı? E, birlikleri de kendi arasında toplayayım. üç ve beşi topladım. E bu da sekiz yapar hocam. E ilk başta bulduğum doksana ben bu sekizi eklersem eğer cevabım ne olacak? doksan sekiz olacak. Bakın zihinden hemen şurayı kapatayım. Ne yaptım ben? altmış üçü altmış artı üç olarak düşündüm. otuz beşi de otuz artı beş. E bunda altmış vardı, bunda otuz vardı. Topladım, ne oldu? doksan. E üç ile beşi de topladım. Ne oldu? sekiz. Sonra doksanla da sekizi topladığım zaman cevaba ulaştım. Yani doksan sekize. Devam ediyorum. <clears throat> Yeni bir yöntemimiz daha var. Onun katlarını referans alarak toplama işlemi. Burada onun katlarını referans alacağız. Yani onun katları ne demek? İşte on, yirmi, otuz, kırk bu şekilde giden sayıları referans alacağız. Referans almak ne demek? Onu kullanacağız. Hemen yapmaya çalışalım. Diyelim mesela bize kırk üç artı yirmi sekiz işlemini verdi. Ben ne yapabilirim? Bakın ikisi de onun katı değil. Ama ben bunları onun katı haline getirebilirim. Nasıl? Hocam ben şu yirmi sekize iki eklesem ne olur? otuz olur. Yani onun bir katı olur. Hemen ben onu eklemeye çalışayım. Peki nereden ekleyeceğim o ikiyi? İşte kırk üç sayımızdan alacağım. Yani kırk üçten ikisini aldım, buraya verdim. kırk üçte ne kaldı arkadaşlar? kırk bir kaldı. Burası ne oldu? yirmi sekize ikiyi bakın ekledim. otuz oldu. Yani bu sayılardan bir tanesini onun katı haline getirdim. Ve artık toplayabilirim. kırk ile otuzu toplarsam yetmiş, biri de üstüne eklersem yetmiş bir. Bakın zihinden bu işlemi yapabiliriz. Bu şekilde bir yöntemimiz daha var. Bunu da unutmuyoruz. Devam edelim. Son yöntemimiz. O da gruplama yöntemi. Gruplama yöntemimiz de şu. E, kolay toplanabilen sayıları toplayacağız. Yani kolay toplanabilen sayılar ne demek? Hemen görelim. Diyelim ki biz de bu sefer ikili değil üçlü bir işlem versin. Üçlü bir toplama işlemi. İşte otuz dört artı kırk üç artı yirmi yedi dedi.
Çok güzel. Bakın üç tane sayı var ve bunlar zihinden toplamamız gerekiyor. Biz burada ne yapabiliriz? Kolay toplanan sayıları önce toplayabiliriz. Peki kolay toplandığını nereden anlayacağız? Bakın sonu üç ve yedi. Birbirlerini kaça tamamlıyor? ona tamamlıyor. İşte biz buradan kolay toplanabilen sayıları anlayacağız. Peki hemen toplayalım. Demek ki bakın ben bu iki sayı kolay toplandığı için bunları ne yapıyorum? Daha önce topluyorum. Toplayalım. kırk ile yirmiyi topladım altmış. yedi ile üçü topladım on. altmış daha vardı. altmış, on daha ne oldu? Bakın burası yetmiş oldu. Önce bunları topladım ki neye ulaştım ben? Onun bir katına ulaştım. Şimdi bu yetmiş ile otuz dördü toplayacağım. Peki ben ne yapabilirim? Bakın burada sayıların bir tanesini ayırmayı gördük. E şunu biz ayırmasak da olur. Zaten bu onun bir katı. E hemen şunu ayıralım. Ne diye? otuz artı dört diye. E şimdi ben yetmiş ile otuzu toplarsam zaten yüz yapmaz mı? Zihinden bunu toplayabiliriz. yedi tane onluk, işte üç tane onluk toplarsan on tane onluk yapar. Yani bu da nedir? yüz. E üstüne de dördü eklersem demek ki cevabım ne olacak? yüz dört olacak çocuklar. Bu şekilde zihinden toplama yöntemlerimiz var. Eğer ki takılıyorsanız videoyu böyle bölüm bölüm durdurup hocam burada ne yapmış, işte nasıl çözmüş diye durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ee, ve anlamadığınız yerleri yorum olarak bırakabilirsiniz. Geçelim çıkarma işlemine. Zihinden çıkarma işleminde de bazı yöntemlerimiz var. Ee, bunda iki tanesini işleyeceğiz. Bizim için gerekli olanlar zaten bunlar. Sonra da alıştırmalarımızı yapıp dersimizi bitireceğiz. Hemen bakalım. Çıkan sayıyı basamaklarına ayırma. Bu ne demek? Diyelim ki bize şöyle bir çıkarma işlemi verdiler. <clears throat> Çıkan sayı hangisi? İkinci sayımız. Hatırlayalım toplama ve çıkarma işleminden. Şurası eksilen sayımızdı. İkinci sayımız çıkan sayımızdı. Cevabımız da farklı. Onu da şöyle yazalım. Peki ben bunu zihinden çıkarırken ne yapacağım? Bu çıkan sayıyı basama- basamaklarına ayıracağım. Bu elli biri nasıl ayırabilirim? Artık öğrendik bunu. Onluklarına ve birliklerine elli artı bir olarak ayırabilirim. Şimdi ne yapacağım? yetmiş üçten elliyi çıkaracağım. E, yedi tane onluktan beş tane onluğu çıkarırsam iki tane onluğum kalmaz mı elimde? Yani yirmi kalır. E, yetmiş üçtü. elliyi çıkardığım için demek ki buradan ne kalacak bize? yirmi üç kalacak. Bakın elliyi çıkardım şu anda. E bir tane de birimiz var. Onu da çıkarmam gerekiyor. yirmi üçten de biri zaten zihinden çıkarabiliriz. Yani cevabımız ne olacak? yirmi iki olacak. Unutmuyoruz. Bakın iki, ikinci sayımız yani çıkan sayımızı basamaklarına ayırdık. Önce onluk kısmını çıkardık. elliyi yetmiş üçten elliyi çıkardım. yirmi üç buldum. Sonra da birlik kısmını çıkardım. yirmi üçten biri çıkardım ve yirmi ikiyi buldum. Bu şekilde yapabiliriz. Bir yöntemimiz daha var. Bunda da ne olsun? altmış altı eksi yirmi dört.
Onluklar halinde eksiltme yöntemi. Öncelikle yine çıkan sayımızı parçalamamız gerekiyor bu yöntemde. Bu da ne demek? yirmi artı dört. Peki bu yirmi nedir? İki tane onluk yok mu bunun içerisinde? Yani bakın ben bu yirmi dördü aslında nasıl düşünüyorum? on artı on artı dört olarak düşünüyorum. Bakın yirmi dördü onluklarına kadar parçaladım. Ve şimdi o onlukları teker teker eksilteceğim. Elimde altmış altı sayım vardı. Eksilen sayım. Bu onu eksilttim. Ne kaldı? elli altı. Bu onu eksilttim. Ne kaldı? kırk altı. Şu dördü de eksilttim. Ne kaldı? kırk iki. Cevap budur. Olay bu kadar basit. Şimdi şurada bazı alıştırmalarımız var. Hemen bunları da çözelim ve dersimizi bitirelim. <clears throat> Ne diyor? kırk yedi artı yirmi iki. Hocam ben bunda onlukları birlikleri ayrı ayrı toplamak istiyorum. Çok güzel. Bu neydi? kırk artı yedi. Bu neydi? yirmi artı iki. kırk ile yirmiyi topladım. altmış. yedi ile ikiyi topladım. dokuz. altmış ile de dokuzu topladım. Cevabım altmış dokuz. Bakın hemen cevaba ulaştım. Şimdi sıra şunda. Bunda da ne yapalım? Bakın kolay toplanan sayılar var. Görüyorsunuz gruplama yöntemiydi. üç var, yedi var. Bunlar ne yapıyordu? Toplamı on olduğu için kolay toplanan sayılardı. E toplayalım o zaman. otuz üç ile yirmi yediyi önce toplayalım. Şimdi otuz ile yirmiyi topladım elli. üç ile yediyi topladım on. elli daha bulmuştum. elli ile onu topladım altmış. Bakın bu ikisini topladım ne oldu? altmış. Bakın bir de burada kırk sekiz ile toplamamızı istiyor. E altmış ile bunu da yine tabii ki şöyle parçalayalım. kırk artı sekiz diye. altmış ile kırkı toplarsam ne olur zihinden? yüz ve üstüne sekiz de eklersem cevabımı bulmuş olurum. Devam ediyorum çıkarma işlemiyle. kırk dokuzdan on sekizi çıkaracağım. E hemen ben şu çıkanı parçalayayım. on artı sekiz diye. kırk dokuzdan onu çıkarırsam otuz dokuz kalır. Şu sekizi de çıkarmam lazım. E otuz dokuzdan sekiz çıkarsa da cevabım otuz bir olur. Devam edelim. Şununla. Bunda mesela onluk eksiltme yöntemiyle yaparım. Onar onar azaltarak, yani onluklar halinde eksiltme yöntemiyle. yirmi dokuz nedir? on artı on, bakın yirmi etti, artı dokuz. yirmi dokuzdur. Şimdi doksan yediden bu onlukları düşüyorum. on düştüm seksen yedi. on düştüm yetmiş yedi. Şimdi yetmiş yediden dokuz daha çıkarmam lazım. E yetmiş yediden dokuz daha çıkarırsam, yani zihinden çıkarabilirsiniz bunu da. yetmiş yediden eğer dokuz çıkarsa cevabımız ne olacaktır? altmış sekiz olacaktır. Devam ediyoruz şu sayımızla, bu işlemimizle. elli üç ile yirmi beşi topla demiş. Hemen artık pratikleştim. Bunda beş onluk var, bunda iki onluk var, yedi onluk yani yetmiş. üç ile beşi topladım sekiz, yani şurası ne oldu? yetmiş sekiz.
Çıkar demiş otuz dördü. E çıkaralım. Hemen otuz çıkaralım önce. yetmiş sekizden eğer otuz çıkarsa ne olur? kırk sekiz kalır. kırk sekizden de şu dörtlüğü de çıkarırsam, yani dört tane birliği de çıkarırsam cevabımız ne olacaktır? kırk dört olacaktır. Devam ediyoruz şu işlemle. altmış sekiz eksi yirmi üç. Yine bakın bir çıkarma işlemi. Bu sefer onluk düşerek çıkaralım. altmış sekizden bunu on artı on artı üç diye hemen zihnimden parçalıyorum. altmış sekizden on çıkardım elli sekiz. on çıkardım kırk sekiz. üç daha çıkardım kırk sekizden ne kaldı? kırk beş kaldı. Bu şekilde cevaba ulaşabilirim. Bakın burada üç basamaklı sayıları zihinden toplamak için, e, toplamak veya çıkarmak için yapmışım. Normalde konumuz değil ama hani iki basamakları öğrendikten sonra üç basamaklılar da kolay. Nasıl yapabilirim ben bunu? Bir tanesini ben yapacağım, bir tanesini size bırakacağım. Yorumlarda bekleyeceğim cevabını. yüz yirmi dokuz, iki yüz on üç. E şimdi ben bunu parçalasam. Hemen bakalım. Şunu nasıl parçalayabilirim? yüz artı yirmi artı dokuz. Bakın ikisini de parçalıyorum. Bunu da parçalarsam, şu aradaki artımı koydum. iki yüz artı on artı üç. Bu şekilde parçalayabilirim. Ve şimdi ben bunları, yani yüzlükleri, onlukları ve birlikleri kendi aralarında bir toplayayım. yüz ile iki yüzü topladım üç yüz. yirmi ile onu topladım otuz. Ne oldu? üç yüz otuz oldu. Bakın dokuz ile de üçü topladım on iki. Bir üç yüz otuz var elimizde, bir de on iki var. E, üç yüz otuzun üstüne de on ikiye eklersek ne olur? üç yüz kırk iki olur. İşte cevabımız bu kadar kolay. Yüzlükleri kendi arasında, onlukları kendi arasında, birlikleri kendi arasında topladım. En sonunda hepsini topladım ve sonucumu buldum. Bu son sorunun çözümünü de sizden bekliyorum arkadaşlar. Eğer çözen olursa yorumlara yorum olarak yazmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyoruz. Hepiniz hoşça kalın, matematikle kalın, soru çözüm videolarını kaçırmayın. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.